TechTrade'ten herkese merhabalar. Bu videoda altın oran ve Fibonacci dizilimi hakkında ve teknik analizde kullanımıyla ilgili bilgi edineceğiz. Altın oran, ilk defa ünlü Mısırlı matematikçi Öklit tarafından Elementler adlı tezinden yazılı olarak tanımlanan, Yunan alfabesine ait olan simgesi fi ve karşılığı 1,618 olan önemli bir sayıdır. Altın oran, insanlık tarihinde matematik, mimarlık, biyoloji, sanat, müzik, tarih gibi birçok alandaki bilim insanları ve sanatçıların dikkatini çekmiş ve Da Vinci gibi birçok bilim insanı çalışmalarında kullanmıştır. Fibonacci dizilimi ise 0 ve 1'den başlayarak sayıları bir öncekiyle toplayıp sonucu yine bir öncekiyle toplayarak devam eden sayı dizisidir. Bu dizilim, altın oranla yakından ilişkilidir. Şöyle ki, dizilimdeki sayılar bir önceki sayıya bölündüğünde altın orana yakın bir sonuç verir ve dizi ilerledikçe sonuç altın orana daha da yaklaşır. İlk kullanımı milattan önce 200'lü yılların Hint matematiğine kadar dayansa da, adını bu diziyi Avrupa'ya tanıtan İtalyan matematikçi Leonardo Fibonacci'den almıştır. Leonardo Fibonacci bu diziyi 1202 yılında yazdığı, anlamı hesaplama kitabı olan Liber Abaci adlı kitabında bir probleme cevap olarak yazmıştır. Altın oran ve dolayısıyla Fibonacci dizilimine, doğada ve evrende canlılarla ilişkili her yerde rastlamak mümkün. Sonsuz sarmal döngüsü ve fraktallarda, kabuklu deniz canlılarından, bitkilere ve çiçeklere, insan vücudu ve anatomisinden, piramitlere, dünyanın atmosferi ve oradan uzaya kadar her yerde rastlarız. Altın oranı incelediğimizde daha birçok şaşırtıcı yönünü buluruz fakat burada asıl değineceğimiz altın oran ve Fibonacci diziliminin teknik analizde nasıl kullanıldığıdır. Fiyat hareketleri insanların kararları sonucu şekillenir. Doğayla ve canlılarla bu denli ilişkili bu ilahi orandan insan kararlarının da etkilenmesi şaşırtıcı olmaz. İçinde altın oranı barındıran Fibonacci dizilimindeki değerleri destek dirençlerin ve geri dönüşlerin tespiti için diğer indikatör ve analiz yöntemleriyle beraber kullanarak analizimizi güçlendirebiliriz. Bir saatlik Bitcoin grafiğinde Fibonacci kullanarak basit ama açıklayıcı örnek analizler yapalım. TradingView'de Fibonacci ile ilgili birçok araç mevcut. En çok kullanılıyor olan Fibonacci düzeltmesini seçiyoruz. Bu araç fiyat düzeltmesinin hangi fiyat seviyesine kadar ulaşabileceği hakkındaki öngörümüzü güçlendirmemizi sağlar. Belirlediğimiz tepe veya dip noktasından fiyatın yön değiştirdiği noktaya Fib düzeltmesini çekiyoruz.
Fib düzeltmesinde en çok kullandığım ve en uyulan bölgeler olduğuna inandığım 0,66 ile 618 ve 0,45 ile 0,50 olan bölgelerdir. Ayarlar bölümünde bu bölgelerin değerlerini değiştirebilir ve ekran çizgi renkleri, arka plan gibi ayarları yapabilirsiniz. Short pozisyonuna uygun olan bu düzeltmede fiyatın işaretli bölgelere temastan sonra tepki aldığını görüyoruz. Analizimizde bu temas noktalarına ek onay olacak başka faktörler bulmamız daha sağlıklı olacaktır. Mesela, devam eden üst direnç çizgisi çizdiğimizde aynı noktada temaslar ve kesişim noktaları görürüz. Temastan sonra %4 ve %7 fiyat hareketinin yakalandığını görebiliriz. Bir sonraki örneğimiz çok yakın bir yerde. Yine belirlediğimiz noktalara Fib düzeltmesi çekiyoruz ve long pozisyonuna uygun olan bu düzeltmede temasları gözlemliyoruz. Burada ek onay noktamız daha önce uyulan bir destek seviyesi olacaktır. Gördüğünüz gibi güçlü bir ek onay noktasında aynı teması alıyoruz. Bir diğer Fibonacci aracı olan trend tabanlı Fibonacci uzantısını görelim. Adından da anlaşılacağı üzere belirli bir trendin içerisinde fiyat hareketlerini saptamaya yardımcı olmaktadır. Fibonacci menüsünden aracı seçiyoruz ve örnek bir düşüş trendi yönünde fiyatın dönüş yaptığı 3 noktayı işaretliyoruz. Yine burada en güvenilir olduğunu düşündüğüm bölgeleri ayarlar menüsünden değiştirebiliriz. Grafikte ek onay aramamız, yaptığımız analizin sağlıklı olabilmesi için çok önemlidir. Burada birden fazla tepki alınan bir seviyemiz mevcut ve bunu ek onay olarak kullanabiliriz. Bununla beraber Fib düzeltmesini de başka bir ek onay olarak kullanabiliriz. Aynı ana trend üzerinde bir başka örneğe daha bakalım. Bu kez ek onayımız başka bir içerikte değineceğim, 200'lü üssel hareketli ortalama, yani EMA 200 olacak. Şimdi ise belirlediğimiz kanal içerisinde fiyat hareketini saptayabilmek için Fibonacci'den nasıl faydalanabileceğimizi basit bir örnekle görelim. Önce kanal çizgilerini çiziyoruz. Ve daha sonra Fib kanalı aracını seçip görüldüğü gibi kanalı tanımlamak için 3 nokta seçiyoruz.
Aslında kanal içerisinde bu araç yerine Fibonacci sekmesinde olmayan ama kanal içinde kullanılmaya daha elverişli olan değiştirilmiş Shift dirgeni isimli aracı çizim araçları sekmesinden seçiyoruz. Dikkat edin, bu araçta kanalı tanımlamak için nokta seçerken Fib kanalı aracından farklı bir sıralama uyguluyoruz. Bu kanal çizimi kanal üst ve alt çizgileri, merkez çizgisi ve kendi isteğimize göre belirlediğimiz Fibonacci değerlerini içeren diğer çizgilerden oluşur. Fiyatın çizgilerden tepki aldığını görüyoruz. Burada birden fazla temas noktası olduğundan ek onay faktörü nerede işlem alacağınıza bağlı olarak değişebilir. Sıradaki Fibonacci aracımızın ismi basamak fanı. Aracı Fibonacci araçları sekmesinden seçiyoruz ve Fib kanalı ile aynı yöntemle 3 nokta seçiyoruz. Bu araçtaki çizim merkez sıfır noktasından başlayıp büyüyen bir ışın görünümündedir. Yine alt, üst, merkez çizgisi ve belirlediğimiz değerlerdeki çizgilerden oluşur. Burada da birden fazla temas noktası görüyoruz ve dolayısıyla ek onay faktörleri aynı şekilde değişkenlik gösterebilir. Bu videoda altın oran ve bu oranı barındıran Fibonacci diziliminin tanımı ve kısaca tarihçesiyle beraber teknik analizde nasıl kullanılabileceği ile ilgili basit örneklerle ipuçlar vermeye çalıştım. Kullandığım araçlar Fibonacci'nin en çok kullanılanlarıydı fakat diğer Fib araçlarını merak ederseniz inceleyebilir ve öğrendiklerinizi pekiştirebilirsiniz. Risk yönetiminizi sağlamlaştırıp her zaman ön planda tutmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.